Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz. Bundan dört gün öncesine kadar hemen sağda böyle görürsünüz. dokuz yaşındaki bir kardeşimiz hesabını neredeyse on U C'ye komple fulllemişti. O hesapta yaklaşık on dört on beş destansı vardı ki izleyenler zaten bilir. Adam A K M'ye, X suite'lere falan on U C'ye tek atmış. O videoyu izleyip bize bir tane takipçimiz ulaştı. Ama yani arkadaşlar bu üst seviye, üst seviyenin de üst seviyesi ya. Adam tek ata ata hesabını neredeyse yüz destansıya kadar çıkarmış.
Ya s*** git dedim.
Şimdi diyeceksiniz ki abi öyle şey mi olur la?
Hayır abi, olur mu?
İstese bile yüz destansıyı böyle on U C ata ata yapamaz diyenler illaki olmuştur. Ben de ilk başta öyle dedim. Hatta inanmadım bile. Adem bana şöyle sadece şunları gösterdi. Siz de hani videonun başına inanın diye benim de sizlere bunu göstermem lazım.
Göster bakayım amcana.
Hemen şu önemli anlara giriyorum. Şuradan arkadaşlar Ee, heh, durumum değil mi?
Durumum.
Pardon.
Şimdi bize bir takım işlemler yapacağım.
Şuradan duruma tıklıyoruz. Şimdi ben inanmadım. Ondan sonra adam her çıkardığını on U C diye paylaşmış. Bakın mesela en güzel örneği şu. Günün ilkinden yaramaz cadı giysisi almış.
Vay be.
Onun dışında arkadaşlar burayı kapatıyoruz. Günün ilkinden Groza almış. Adam sürekli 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 eşyalara tek atmış. altmış U C ne diyorsun deyip nihayetindeki destansı kaskı çıkarmış. Hemen bir aşağıda şurada bak on U C kardeşim ne çıkarmış adam?
Mükemmel kask.
Çanta çanta. Hadi onu da geçtim. Ya sen bunlar nasıl kırk U C ile altmış U C'ye çıkarttın?
Sana ne la?
Şurada Ha oğlum dikenli kaskı kırk U C'ye çıkarmış ya, kırk U C.
Kendi kask da çıkarmış.
Ulan millet bunun için elli altmış K U C harcadı. Onun yanında bir tane destansımız var. Bunu da selamünaleyküm altmış U C diye paylaşmış ve arkadaşlar bakın altmış dokuzuncu destansı öğe yazıyor burada.
Ya bakın
Sonuç ne?
Ama bu hesap totalde hemen başarımlara giriyoruz. Tıklıyoruz buraya. doksan dokuz destansıya sahip. Yani siz de benim gibi inanmıyor olabilirsiniz.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Bu durumlardan sonra dedim ki reis dedim seni tebrik ediyorum ya.
Senin ayakkabından su içilir abim.
Bu nasıl bir azimdir kurban olayım. Şu istatistiklere girdiğimizde hani arkadaşlar hesap böyle beş on sezonluk hesap da değil. O oyunun başlangıcından beri oynuyor. İkinci sezondan bakın bir tane sezon bile atlamamış. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Vay anam babam be.
Buradan on dokuza kadar en son C bir, S bir, C bir, S iki diye çıkıyor arkadaşlar. Yani sezon ikiden bu yana kadar aktif bir hesap. Yani reis sendeki azim bende olsa herhalde YouTube'un anasını s**.
Şey diyecektim, vay anam babam be. <laughs> Diyor ya.
Vallahi bu azim çok fazla reis. Vallahi çok fazla.
Herkesin kaldırabileceği bir şey değil.
Şimdi arkadaşlar envantere gireceğiz. Envantere girmeden önce sizden ricam, bu videoyu izleyen kardeşim sana sesleniyorum. Hemen yapman gereken videoyu böyle hafiften aşağı doğru kaydırdığında orada like tuşu var. Oraya bas. Allah. Hemen orada böyle like işareti var. Bastın oraya, like'ları pat.
Hemen video ilk bir saatten iki üç K like'a ulaştı. Abone değilsen de hemen sağ alttan abone olup bildirimleri de tümünü alırsan çok tatlı olur. Kaldığımız yerden seri bir şekilde devam edelim. Şöyle envanteri açtığımızda arkadaşlar bizi iki tane nihai set karşılıyor. Bu nihai setleri de tek atmış. Vallahi reis, dediğim gibi bu azim sana çok fazla. Yanında bir tane X suite'imiz var arkadaşlar. Şöyle vampir setimiz var. Adam zaten mumyayı da çıkarmış. kırk U C, altmış U C gidip dikenli kaskı da çıkarmış. Sezon altının parlak yıl dönümü seti var. İşgalciyi almış. Sezon yedinin kıyamet çöpçü seti var. Ondan sonra zaten fark ettiyseniz arkadaşlar çoğu aslında R P'den gelen destansılar. Sezon on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi diye gidiyor. Bu hesabın zaten bu kadar destansıya ulaşmasının en büyük nedeni ikinci sezondan beri oynayıp R P'leri açması. Zaten oğlum her R P şöyle iki üç destansı verse kaç tane sezon oldu oğlum?
Evet.
otuz kırk sezon oldu neredeyse.
Ortalama o da doksan kaç tane destansı olur?
Yani zaten oğlum adamın R P dışında şöyle beş altı tane destansı var. Yani mantıken bu adam...
Evet. Bu arada ben bir şey fark ettim.
Heh.
Klasikteki olan bir tane destansı var orada. Ondan da tek atmış bu arada.
Nerede?
Bak aşağıda mavi.
Nerede? Bakıyorum, bakıyorum, bak.
Klasikte vardı. Heh.
Şu, aa harbiden lan.
Bak aynen. Bunu da tek atmış.
Vallahi bu reisteki azim kimse de yok arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Neyse sezon on beş, on altı, on yedi R P'lerini görüyorsunuz. on sekiz, on dokuz diye gidiyor. Şurada ayna dünyasının karakterleri var. Bunun iki tane mi? Bu daha fazla değil miydi ya normalde?
Evet, daha fazlaydı. Evet.
Adam bunları çıkartabilmiş.
Yapacak bir şey yok.
Şurada gene karakterlerimiz vesaire var. on tane R P'den gelen destansımız varsa bir iki tane de normal destansımız var. Böyle böyle alttaki R P'lere kadar iniyoruz arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi cidden helal olsun. on U C basıp basıp doksan dokuz destansıya kadar getirmiş. Tabi bu videoda hem yüz destans yapacağız hem de hesabın eksik olan yerlerine ufak çaplı dokunuşlar yapacağız. Arkadaşlar her videomuzun sponsoru olan hesap nokta com nokta tr'den U C'lerimizi yükleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an üç bin üç yüz yirmi yedi T L bakiyem var. Ne yapıyorum abi? Hemen şuradan sekiz bin yüz U C'yi bin altı yüz elli beş T L satın alacağız. Hemen buraya geldik. Oyuncu I D'mizi yazdık. Evet, satın almak istiyorum dedim. Birincisini aldık. Hemen geliyoruz. İkincisini de satın alalım. Şöyle hop yapıştırdım I D'yi aldım. Yaklaşık kırk saniye içinde iki tane U C'm de gelecek. Ondan sonra arkadaşlar her hafta düzenli olarak bu sitede çekilişler oluyor. YouTube'a özel çekilişi görüyorsunuz. Yapmanız gereken hemen siteye bir üyelik oluşturup çekilişler kısmından buradaki aktif çekilişlere katılmak. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. Ve şurada bir tane daha yanar döner zırhx'imiz var. İki seviye. Toplamda bu hesapta galiba iki tane zırhx var. Aynen. Biri hiçliğin cazibesi, diğeri ise arkadaşlar iki seviye yanar döner zırhx'imiz. Bu da güzel, bu da güzel. Şimdi böyle eski sezon hesabında illaki nadir bir şeyler olmalı. üç dört iyi lan, bunlar da iyi ya bu arada. Kıyafetler de gayet iyi. Sezon altının kıyafetleri var. yedinin, sekizin. Baba sen ne yapmışsın ya?
Valla oyunun başından beri elinden geldiğince yağdırmaya çalışmış. Birazcık daha aşağı doğru iniyoruz. Hadi oğlum.
Hadi be koçum.
Gözümden bir şey kaçarsa sponsor sende.
Tamam.
Ne olur ne olmaz kardeşim, kaçırmayalım. Önemli detaylar bunlar. Şöyle aşağı doğru iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Hadi oğlum.
Aha ama o şey ya.
Şu ne?
Aynen. Ben de tam onu diyecektim.
Bu değil.
Butcher'ın kıyafeti.
Bu nadir değildi galiba ya.
Ama aynen nadir değildi.
Tam bilmiyorum ama muhtemelen nadir değildir.
Üstte beyaz bir şey vardı.
Hangisi?
So- sol tarafta kalıyor.
Bu mu?
Heh.
Yok, bu da nadir değil.
Aynen.
Bu da nadir değil diyebiliyorum. Arkadaşlar yanıldığımız setler varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her neyse, hesabın böyle görmüş olduğunuz kıyafetleri bu şekilde. Kasklarda zaten dikenli kaskımız vardı. Buna kırk U C tek attı. Buna bu muydu bu muydu? Bundan biri de on U C.
Sağ.
Buydu değil mi?
Yok sağ onun sağındaki.
Ha, buna da arkadaşlar altmış U C mi? Artık günün ilkinden mi ne tek atmış. Bunu biliyorsunuz Mythic'ten gelme. Sezon yedinin kaskları vesaire var. Vallahi reisim helal olsun ya.
Güzel kaskları var bu arada.
Evet vallahi çok güzel kasklar var arkadaşlar. Ama işin garip tarafı bu hesapta sadece destansı var. Silah yok, araba yok. Zaten ilerleyen zamanlarda onu da göreceksiniz. Zaten bu hesapta araba olsaydı ve de silah olsaydı derdim ki yani reis sen bu hesaba nasıl U C yüklemedin? Anladınız mı mantığı?
Anladım abi. Afiyet olsun aşkım.
Burada da bir tane nihai kafalığımız var ve hesabın ilk destansı bu. Bunun ne kadar nadir olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet evet bayağı nadir.
Ve hesabın ilk destansı çok garip. Vallahi çok garip. İnelim birazcık daha aşağı doğru. Burada da destanslarımız var. Hani şöyle gözümüze çarpacak nadir bir şeyler var mıdır acaba? Şöyle aşağı doğru iniyorum, iniyorum, iniyorum. İndim, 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 indim. Yok, burada da bir şeyimiz yok. Okey. Şimdi gelelim arkadaşlar maskelere. Hesabın ikinci destansı bu. Ben tabii hesap sahibiyle birazcık konuştuğum için bunları biliyorum arkadaşlar. Bu da e, nadir. Güzel bir şey.
Çok güzel.
Onun dışında R P'den gelen maskelerimiz var.
Maskeler.
Aynen aynen, bir an konuşmayı unuttum. Çok güzel, çok güzel.
<chuckles> Oy.
İkinci sezon maskemiz var. R ikimiz var. Onun dışında şöyle aşağı doğru indiğimizde gelelim şimdi T D M kombinlerine.
Bu kadar.
Evet, yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Bak bunu bunu seviyorum.
Aha bir tane gör. Heh.
Bunu seviyorum. Harbiden tam yakışıyor.
Ben de.
Onun dışında şöyle aşağı doğru indiğimizde nelerimiz var? Nelerimiz var? Bunları zaten biliyorsun. Bunlar da hoş.
Onun beyazı güzel.
Aslında var ya, e, maskarayla çok güzel gidiyor ha. Bilmiyorum ama ayrı bir güzelliği var.
Bu herkeste var ya. Beyazı bunun güzel.
Evet. O beyazı da zaten ilk başta oluyor.
Evet.
Onun dışında arkadaşlar Alan Walker setlerimiz var. Hoodie'si var. Normal üstü var. Ananas setimiz var. Çok iyi. Başka nelerimiz var? Dolar setimiz var tabii ki de.
Dolar seti.
Aynen, bu komple set arkadaşlar. Bunun pantolonu da var ayrıyetten. Yani hesabın T D M kombinleri bu şekilde. Şimdi gelelim çantalara. Çantalarda toplamda üç adet destansımız var. Bunların hepsi nihayiydi galiba değil mi? Aynen. Şu nihai mi?
Ee, bildiğim kadarıyla öyle evet.
Gümüş guru. Aynen öyle.
Onu hiç görmedim.
Bu gümüş guru e, bir tane nihai set vardı ya, hatta şu an oyunda da var.
Gümüşkuru.
Şurada. Şu şu şu.
Tamam tamam tamam.
Bununla birlikte gelmişti. Neyse neyse.
Çantalar da bu şekilde arkadaşlar. Sezon yedinin çantası var. Şurada parlak yıl dönümü sırt çantamız var. Hemen böyle aşağı doğru indik mi? Buralar Allah'a emanet. Geç abi. Geldik pantolonlara. Destans eteğimiz var. Onun dışında taktik pantolonumuz var. İndik aşağı doğru. Geldik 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 geldik. Ananasın şortu var. Şurada bu da güzel. Bu da güzel. Buna uygun set yaparsan iyi.
Bu da güzel kombinlik.
Ve dolar setimizin de altı var. Daha da bir şeyimiz var mı? Yok.
A, mavi şey de çok güzel bak. Onda da güzel kombinlik şeyler yapılıyor. En altta mavi.
Ha şu mu?
Aynen.
Evet, bu arada çantayla uyumu şaka mı? Güzel ha, iyi iyi, fena değil, çıtırlık.
Halis mi?
Halis mi hocam bunlar? Geldik ayakkabılara. Ayakkabılar arkadaşlar bildiğiniz zaten burada bir şey bulamayız. Hani gönül ister bir ipin ayakkabısı olsun, üstü olsun, şortu olsun da.
Acımdan öldüm.
Yok. Neyse arkadaşlar, hesabın kıyafetleri, çantaları bu şekilde. Dediğim gibi hesapta sadece destansıya özen verilmiş. O da artık şans diyelim. Şimdi gelelim arabalara. Hesaba fazla para yatırılmadığı buradan belli. Boğazında bir tane skin var. Hemen pick-up'a geçiyoruz. Pick-up'ta hiç yok. Sedan'da totalde üç tane skin var. Üçü de bu. Bunlar da zaten R P'den veriyor oğlum.
Aynen.
Hani bunlar da R P'den vermese sedanda sıfır skin var.
Onlar da zaten garanti bir zahmet versin.
Aynen, aynen öyle. Şurada yıl dönümü Mirado'muz bom yıl dönümü diyorum bak. Artık her, hani her hesapta yıl dönümü gördüğüm için normal <laughs> Mirado'muz bomboş arkadaşlar.
Ah lan. <chuckles>
Hemen bir altında Cooper'ımız var. Cooper da e, bomboş. Hani gönül ister buraları doldurun be.
Bu arabaya da herkes McLaren diyor ya. Bunda o da yok. <chuckles>
Çok mu komik? Adi köpek.
Aynen, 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 aynen. Vallahi arkadaşlar hesap bu şekilde. Şimdi arabaları kapattık. Arabalarda zaten bir şey yok. Motosikletler Allah'a emanet. Geç abi. Belki bu şekilde. Abi şimdi merak ediyorsunuz böyle bir hesabın atölyesi nasıl olabilir? Ben size hemen göstereyim. Hesapta bakın yüz destansı olmasına rağmen yirmi tane geliştirilebilir silah var. En alta çektiğimizde maskaramız var. Zaten lobide de gördüğünüz dört seviyede. M on altımız var. A K M'miz var bir seviye. M yirmi dört var dört seviye. Bizonumuz var bir seviye. Bunlar komple bir seviye. Zaten adam para yatıracak olsa bunlar basardı. Hadi en kötü ihtimal şuradaki nerede o A K M? Oraya da geleceğiz. Bekleyin yavaş yavaş. Kar doksan sekiz iki, Scarel iki, şurada minimiz var bir, vektörümüz iki, şu Groza ile A K net basılmalı, özellikle bu. Bu tabi benim hesapta yok da bir daha gelirse alırım. Vallahi alırım. Şöyle Groza'mız bir seviyede, A K M'miz iki seviyede, M G'miz bir seviye, Bizon'umuz bir, Gümüş Guru M dördümüz var, bu iki seviyede. Ha, Palamız var.
Bir de kadına emir ver.
Bunu zaten biliyorsunuz R P veriyor, U M P de R P veriyor ve en son olarak bu sezonun e, R P'si ile birlikte geliştirilebilir arbelet veriyor. Bu da bir seviye. Yani yüz destansılı bir hesapta sadece iki tane mi öldürme mesajı vardı? Bir dakika.
Eee, bir maskara var, bir de M on altı.
Bir maskaramız var, M yirmi dördümüz var. Bir de galiba şu pala mıydı? Yo yo, U M P, U M P. Toplamda üç adet ölüm mesajlı silahımız var. Yani cidden helal olsun ya. Hani şu durum, şu araba, şu atölyeden zaten anlaşılabiliyor hesaba U C yüklenmediği. Hani fazla U C yüklenmediği az çok anlaşılabiliyor. Şimdi arkadaşlar Böyle bir hesaba bizim de nacizane bir hediyemizin olması lazım. Ve doksan dokuz destansı bir hesap. Bunu da mutlaka yüz yapmadan salmamak lazım. Onu da nasıl mı yapacağız? Hemen gelelim buraya. Şurada R P olayımız var. R P'miz seksen yedi seviyede. Şimdi buradan alacağımız zaten bir tane destansı var. Hatta iki tane destansı var. Biz hemen ayrıyetten arkadaşlar dokunuş yapmadan önce şunu da göstereyim. Hesapta yani bak şuna bak, yüz yirmi üç ya, bir iki üç U C yüklenmiş. Şuna bir bakar mısın ya? Bunu da ne için biliyor musun? Hani o günün ilki var ya, on U C on U C.
Evet.
Vallahi reis sendeki azim dediğim gibi kimsede yoktur ya. Şu hesaptaki ince detaylar adamı öldürür öldürür ya.
yüz yirmi üç U C ile on iki tane şey yapmadıysa hiçbir şey bilmiyorum.
Mükemmel ya.
on iki tane öge almadıysa.
on iki tane tekli. Aynen günün ilki abi.
<chuckles>
Vallahi mükemmel ya. Neyse biz hemen hesabımızı arkadaşlar U C'mizi yükleyelim. Siz de o sırada hala videoyu like atmıyorsanız serisinden like'ları yapıştırın. Gelin şu hesaba dokunuşlarımızı yapalım.
A few moments later.
Arkadaşlar hemen U C'mizi yükledik. beş bin sekiz yüz yetmiş altı U C.
İyi para, iyi para. Allah bereket versin.
Eminim yeterli olacak. Böyle şanslı hesaba zaten arabayı tek atmazsak sıkıntı. Ondan önce şu hesabı bir yüz destansı üstü yapalım. Rütbe al diyorum şuradan. Rütbe alayım, pakete gerek. Hatta paket mi alsak lan?
Paket alsak U C de mi gelir bilemedim ki.
Aynen U C gelir ilerleyen zamanlarda artık hani o U C'lerle hesabı iki yüz destansıya kadar bence çıkartır. Bir tane paket alalım.
Mantıklı.
Bir tane paket alalım arkadaşlar şöyle. Oradan zaten bize on seviye gelecek. Değil mi? on seviye geldi.
Tamam. Şimdi kutu açarak onu yüz yaparız.
Buraya kutu açarak mı yoksa arabaya mı geçeceğiz? Hani araba almamız lazım ya.
He.
Ben diyorum ki üç seviye için ne kadar gider? iki yüz on sekiz U C. Hiçbir şey. Ver hemen.
Tamam ya.
Ver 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 ver. Oh.
Hayırlı olsun.
Şimdi hemen abi ne yapıyoruz? Şu ödülleri bir alalım. Ver destansılar, ver ver seri ver. Şu an hesap yüz destansı. Bir de setimiz var. yüz bir destansı. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de buna bin iki yüz U C'ye tek attık diyelim ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Hesap sahibinin bizden istemiş olduğu bir tane araba var. Biliyorsunuz araba kısmı çok boş. Hem de aşırı boş. Hani silah gene bir M dördü M dördü var. Birazcık kurtarıyor da. Araba ee, hiç kurtarmıyor. Günün ilki atılmamış. Hadi bismillah. <laughs> Günün ilkinden çıkarsa.
Sen var ya çok fenasın ha.
Lan.
Dur dur animasyonu geç. Ne oluyor lan? Heh.
Bekle dur, hallediyorum.
Animasyonu geç kapat.
Kapattım.
Bak.
Şöyle taktik mi yapacağız?
Sonra U C'ye gir. Dur dur dur. U C'ye gir. Çık.
Ee, çıktım.
Uaz'a gir. En başa dön.
Ee,
Hangisini açacağız bu arada?
Sedan'ı.
Tamam, Sedan'a gir. Sedan'a.
Ee,
Heh, bas. Geldi.
ulan o kadar uğraştık, bir de gelirse mükemmel olur ya. Ah be. Olur olur böyle şeyler arkadaşlar. Hemen serisinden şöyle bir patlatıyoruz.
Olsun olsun.
Bize umarım dört K U C verir ya. Verirse mükemmel olur. Hadi oğlum. Bunu geçsiz vuracağım. Ondan sonra geçitlere başlayabiliriz. Bir tane arabaya çok bir şey değil. Bir tane. Hadi. Ben animasyon geçip patlattım. Yok vermedi. Vermedi. Çok güzel. Animasyon geçi açtık. U C yerine girdik. Burayı kapattık. Bu arada U C yüklediğimiz için bize ekstra hediye de verecek. Onu da almayı unutmayalım. Vermedi. Vermedi. Çok kötüsün. Hadi oğlum. Böyle güzel hesaba yani ver, vermen lazım. Hadi oğlum.
Hayda, bak bu işte bizi bize bizi bizi yoracak bu.
Bence animasyonu geçi kapatak. Sıkıntı oluyor.
Tüm tuşlara basıp bölümü geçeceğiz ya artık. Hop şöyle yapıştırdık. Hadi bu çok yavaş ama umarım verirsin ya. Ha bu arada facecam'i birazcık kaldırmam lazım arkadaşlar görmeniz için. Ha buraya almam aynen ideal ya. Hadi hadi şuraya bir yere, şuraya bir yere. Bir anda. Ah be.
Oy! Ah!
Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum.
Geldi sandım.
Biz bu hesaba araba çıkartmadan bırakmayacağımız için vuruyorum ve arabayı alıp gidiyoruz.
Tabii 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 tabii.
Var ya.
Çok iddialı oldu. Tamam hadi ver lan, hadi ver ver hadi. Aa, vermeyince de tam vermiyor. Tam sıçacağız ya. Hadi oğlum, yorma bizi. Vermedi. Şimdi teklere geçiyoruz.
Ay!
Yapma, yapma. Hadi teklerden verirse şimdi verir. Hadi. Hadi oğlum bir anda ekrana patla. Yap şu güzelliğini. Patlamadı. Çok güzel, çok güzel. Hemen yüz seksen bir oldu.
Kaç para oldu bu arada?
Onu da şöyle göstereyim.
yüz seksen bir.
Patlan. Hemen birazcık daha U C yükleyip gelelim.
Adamda para var oğlum.
Arkadaşlar U C'mizi yükledik. Yani bizi fazla zorlamadan verirsen çok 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 memnun olurum. Vurdum bir tane. Vermedi.
Yapma.
Geldik şöyle. Geldik. Hemen serisinden bir tane daha vurduk. Animasyon geçi kapattım. Hadi oğlum bir tane araba.
Üçüncüden sonra.
Çok çok. Üçüncüde basacağım ya. Üçüncüde. Hadi. İki. Üçü verdiği gibi. Allah belanı vermeye. Sana bir şey diyeyim mi? Burayı bize altı yüzletme ne olursun. Bir dakika. Geç açtım. Vurdum. Vermedi. Hemen şöyle. Hadi altmış U C'ye ver gidelim. altmış U C'ye ver. Vermeyecek.
Yeter öyle vurma ne olursun.
Aldım.
<chuckles> Ay!
Ay ananı avradını vere vere bunu mu verdin cidden ya?
Son altmış U C.
Son altmış. Vurdum. Yok vallahi yoracak bize. Arkadaşlar bir üç bin sekiz yüz daha attık. Devam ediyoruz. Artık cidden vermesi lazım. Buna da vermedi. Animasyon geçi kapattım. Bana buraya altı yüz parçacık yaptırtma. Yani gerek yok böyle şeylere. Ver gidelim. Yok.
Ne gerek var?
Vallahi var ya altı yüz parçacık yaptıracak, iflahımız kuruyacak. Vermedi. Oğlum taktik mi değiştirsek? Şuraya bir tane vurayım ben. Oyun bir şey olsun. Gelelim buraya. Şöyle bir, bir tane de buraya vuralım. E hadi oğlum. Haydi oğlum. Geldik. Vurduk. Vermedi. Vallahi vermedi.
Senin taktiğinle bir yedi tekli falan mı yapsak ya?
yedi tekli mi? Gel yapalım.
A
yedi tekli alırsak çok tatlı olur. iki. Şöyle üç. dört. beş. altı. Ve son tekli bu da yedi. Vermedi mi?
Bir onlu geldi, hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hımm.
Aa, yapma bunu.
Ama sen de yani.
Yapma bunu.
Şimdi geldi.
Yok vallahi yok.
O!
Bu yoracak bizi. Hem de bayağı çok yoracak.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani her şeyi veriyor ama on U C'ye her şeyi çıkarttı bu hesap. Bir arabayı çıkartmadı. Onu da muhtemelen dediğim gibi bu ayarlı bir şey. Hani ayarlı olmasa böyle olmaz. Buraya altı yüz parçacık yapana kadar hiçbir şekilde vermeyecek bu arabayı. Aa, buraya da yazıyorum. Çünkü kardeşim artık bu olayın kitabını biliyoruz ya. Valla.
Ver lan bir tane vurayım ver.
Hah, sen çıkartamazsın. Orası illa altı yüz parçacık olacak ya. Hayatta çıkmaz. Gördüğün gibi. Yani oraya mecburen altı yüz parçaya kadar çıkartacağız ya. Devam ediyoruz. Yani vermeyecek. Vermeyecek. Hop, bunu da vermedi. Çok güzel. Bari bunlar parçaya dönüşseydi be oğlum ya. Okey, kaç oldu? dört yüz doksan üç. Tamam, buraya altı yüz diyene kadar devam ediyoruz.
İyi, iyi, iyi.
Babalar sözünü tutar.
Ver hocam.
Hadi bakalım.
Bak her türlü iddiasını söylüyorum.
Heh.
O parçacık altı yüz ya da yakın olduğu zaman araba verecek ve sana parçacıklar
altı yüz. E
Aynı şeyi diyorum.
alan.
oğlum hayır hayır hayır. Bu parçacık altı yüz olacak, öyle satın alacağız. Sen açmadın.
Tamam.
Oylama yapalım.
Bak bunu yemin ederim böyle ya.
Olmayacak.
Bak hani P U B G Mobile ifşa etmeyeyim şimdi arkadaşlar.
<unintelligible>
Burası altı yüz olacak, öyle verecek. altı yüzden önce verirse yani kıçımı veririm lan. beş yüz yirmi beş
O!
Verecek arabayı.
<chuckles>
Aha geldi. Bak bu, bu onda da geldi.
beş yüz otuz dokuz. Hayır hayır hayır. Hayır gelmeyecek. Oğlum ben bu oyunu hani arkadaşlar egoistik olarak algılamayın.
Şimdi.
altı yüz parçacık olmadan vermeyecek bunu. Sen bunu çıkart.
Geliyor ve şimdi sen
Bir de
beş yüz doksan dokuz. <chuckles>
oluyorsun. Şak!
Şu an verdi. He.
Ben ne dedim? Ben bu oyunun kitabını yazdım ya, ayıptır söylemesi.
Bence
Kalan U C ile aç
Şimdi
açmaya devam etsek mi?
var ya.
Yok ya, değil mi?
ya hayır aç yok kardeşim yok. Ben bunu alacağım, aradan çıkacağım. Hadi hesap sahibine hayırlı uğurlu olsun.
<chuckles>
Her şeye tek atan hesap bize gelince kahpelik yaptı diyelim.
Kahpesin.
Eyvallah, bunu aldık, bunu aldık.
Ama bak bu ne oluyor biliyor musun?
Heh.
U C alma ödüllerini de unutma.
Tamam mı? İki şans var. Bir hesap şansı, bir de hesap sahibinin şansı.
Bir de bir de Karlın şans.
Demek ki ha, bir de cenabet
Üç. <laughs>
<chuckles>
şansı. Olmadı hocam.
Şu arabayı takayım ya, şu arabayı takayım. Arabadaki eksikliği tamamladık. Zaten silahlar da ilerleyen zamanlarda yükselir.
Oy.
Yani bize kaç K U C mal oldu? Hemen bakalım, hemen bakalım. Şu U C yerine girdik.
Özel teklif. Heh.
Şuradan hemen harika iade on altı bin dokuz
Harika iade. yüz yirmi üçtü bu.
O!
yüz otuz bir.
Sa-, bonussuz bu arada.
Aynen öyle. Ben on altı K'ya hesap fullüyorum lan. Yani yazıklar olsun anasını satayım.
Bu arada iki materyalle maskaraya beş yapmamız yok mu? <chuckles>
Ya hiç, hiç
<chuckles>
Ben de buradan şey yapıyorum.
malzemesi yok ki. Yapalım yapmasına da.
Ama şeyden çok iyi malzeme kasılıyordu.
Vardır belki.
Hatırlıyor musun? Bir videoda bu M yirmi
A! beş tane verdi
Aa.
dördü açıyordun.
oradan.
Yine yıldız parçacığı veriyordu.
Üçlü verdi lan harbiden. O ne öyle? altı oldu, iki burada. Yok aga, bundan çıkmaz. Arkadaşlar valla ben elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum.
Şey gör, attın ama yok.
Yani kimse kalkıp da
Böyle kalkıp yetmiş kilo adamdan da dayak yemem.
ama şöyle bir şey yapmadan da geçemeyeceğiz. Şimdi buraya bir elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört yazalım. Arama diyelim. Şurada bakın Carl is back var. Siz de eğer böyle eliniz of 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 sakin sakin sakin. Şöyle mesela etkinliğe geldik. Adamda yedi tane şeyim var. Hop yolla. Seri seri seri. Hemen etkinle.
U C'de uçak. Hı.
Aa, elim kaydı kanka, anlarsın ya. <laughs> Şöyle, nerede uçağımız?
<chuckles>
Carl kardeşim eline yar şey aa, eline koluna cebine sağlık sığmayacak zaten.
<chuckles>
Biz en iyisi şöyle yapalım arkadaşlar. Hiç birbirimizi yormayalım.
<chuckles>
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel.
Aynı şey zaten, aynı şey demek.
Aynen.
Kardeşim bize altmış sekiz U C kalmış. İlk tekli.
Tek mi atayım? Tek mi atayım?
Evet. Buraya değil, buraya değil.
Nereye?
Arabaya.
Karısı arıyor.
Arabaya.
Arabaya mı?
Tekliden araba çıkarsa ya mumya çıkmaz hocam.
Aga ben mumya çıkartayım bu adama. Mumya hayırlı olsun.
Bence popülerlik de gelecek ya zaten.
Bir şey değil mi? Olay olur bu arada tekliden
Bak.
Arabadan.
bir şey çıkarsa şu an.
Bekle. Ben de sırayla sakin olun. Ulan bir şey şöyle ekrana patlasa.
altmış oraya saklıyor.
Hadi. Hadi. Şundan da bir tane. Vermedim mi? Daha da bir şey kalmadı ki. Klasik mi var?
Evet.
Ha, on sekiz U C pat. Aga son altmış U C'yi de buraya bastık.
Hayır.
Ay kupon var lan. Bastım.
<chuckles>
Bastım.
Şak!
Ya daha yeter yeter. Daha oyun bokunu çıkartma diyor bize. Yani bence çok iyiydi. Hesabın eksiği olan o yüz destansıyı ayarladık. Bir de üstüne on altı K U C yiyen arabayı da okeyledik. Kendime de bir uçak, Allah bereket versin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şimdiden videodan çıkmadan önce videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.